Yumuşak ince kabuk.
Chetner ince kabuk cevizlerimiz.
Evet.
100'ün üzerinde ceviz ağacımız var. 10-12 yaşlarında.
Evet.
Hepsi.
Bunlar Pedro, o
9,5 dönüm yerimiz. Buradan kamyon bile kemre atmaya iniyor. Tarlamızın içi burası.
kamyon yolu burası zaten.
Ormana bitişik bir yer. Etrafı orman.
Sorunumuz yok. Yukarıda kaynak havuzumuz var 150 tonluk.
150 tonluk havuzumuz. O su nereden geliyor?
Yeni kaynıyor. Doğal. Efendim?
O 150 ton su yazın kurumuyor mu?
Hayır, kurumuyor. Yazın fevkalade hep dolduruyor yani.
Nereden geliyor? Yerin altı.
Dağdan kaynıyor.
Ha?
Dağdan iniyor.
Dağdan mı?
Tabii yukarıdan geliyor. Kaynıyor oradan. Kaynak geliyor.
Kaynak suyumuz var. Nasıl suluyor?
Bak bak bak. Hortumla suluyorum. Bak şu mübareklere bak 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 bak. Ceviz kaynıyor dolu.
İyi, bu sene iyi o zaman.
Bereket verim var.
İlaçladın mı?
Hiç ilaç atmadım. Zaten çok ilaç kullanmıyorum ben. Doğal yapmaya çalışıyorum.
Doğal.
Evet.
İyi, doğal.
Yani ama bir kısmı dökülüyor çok ilaç atmadığım için. Bak şuraya baksana mübarek ya. Şuralara bak ya.
Evet.
Ama işte bu ceviz ilaç atmadığı için kalmıyor bir kısmı.
Evet. Balıkesir Gönen Üçpınar köyündeyiz.
Üç Pınar.
Tabii köyün dışında burası bir tarla. Köye yaklaşık 1 kilometre mesafede. Tam doğanın içerisinde.
Ya abi hayat ya.
Etrafı ormanlarla çevrili. Tabii yerimiz görüldüğü gibi böyle meyilli. Böyle yerimiz asıl yukarıda ufak tek odalı bir ev de var. Orayı da göstereceğim. Evet, arada bir bizi çağırıyor. Pazar günleri kahvaltıya tam böyle mis gibi melemen yapıyor.
Dere var altta.
Altta dere var.
Biraz akan, biraz daha gidelim sesini duyarım.
Bu erik mi? Ne bu?
Bu erik evet. Can erik.
Can erik, can.
Bak bak bak. Bunlara baksana abi. Bak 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 bak.
Kopar, tatlı mı?
Bu hafif eşki. Çok az bir şey eşki ama bayağı da büyümüşler.
Evet, alayım iki tane.
Şu esas çok tatlı olan bu. Bak görüyor musun? Buraya kamyon iniyor. Kemreyi.
Aa, burada biraz bana kemre vereydin ya.
Bak şunu kamyonla indirdim. Al abi ne kadar istiyorsan al. Burada 20 lira mı kemre aldım bu sene.
Yanmış bunlar bayağı.
Tabii yanmış. Yani <coughs> 7 senelik sayayı boşalttık.
Oo.
Bak erik bu. Çok tatlı bu erik. Bak bir onu ye. Bir de bunu ye şimdi.
Bu da güzel.
Çok büyümemiş ama bak bir de bunu ye çok fark eder. Hı? Bu şeker gibi onun yanında değil mi?
Hmm.
Hı hı. Buradan nereye akan bir dere var.
Evet.
Bu yeni kurudu. Daha şimdi akıyordu. Bak yer daha ıslak.
Hmm.
Bu işte daha yeni kurudu. Aslında akı da olabilir yani. Alttan gidiyor bir kısmı.
Hmm.
Koyunlar geldi hep bozdu burayı. İşte sulama hortumu bu. Yukarıda kaynak havuzdan çekip buradan suluyoruz ağaçlarımızı. Zevkli ya, sulaması çok kolay. Çok güzel.
Ekmek ayvası, süper bir ayvası var. Harika. Bak mübareklere bak. Bereket, bereket. Gitme. Evet, dere burası.
Bu dere akıyor mu sürekli?
Yazın biraz azalır ama sürekli akar.
Vay, dere güzelmiş.
Evet. Aslında buradan bir önü kesip buradan su biriktirsek, yani ihtiyacı yok. Buraya bu suya ihtiyacı yok bahçenin. Olsa bile buraya motor koy çek.
Bu su boşa mı gidiyor?
Efendim?
Boşa mı gidiyor?
Boşa gidiyor ta işte da gidiyor. Güzel ceviz var maşallah. O kadar soğuk olmasına rağmen bak burada ceviz tuttu. Yanmış biraz sanki. Soğuktan bak, görüyor musun?
Evet.
Gitmiş bu bak, soğuk yakmış bunu. Bak, hep ayva doluyor ama soğuk.
Evet.
Bu çünkü erken açtı. Ceviz geç açtığı için ceviz kurtardı bak.
Benim ayva da erken açtı.
Bak burada ayva var bak. Su tutmuş bak bazıları. Bunda bir şey yok, bu sağlam.
Evet, şimdi burada yüzün üzerinde 10-12 yaşında ceviz ağaçlarımız var. Yerimiz böyle aşağıki dereye kadar geliyor. Yukarıda su kaynağımız var. <clears throat> 150 tonluk bitmeyen bir suyumuz var. Efendim, yerimiz böyle tam doğa ile iç içe, orman etrafı, böyle meyilli bir yer. Evet. Böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Buralara hep kemre getirmiş.
Bu
Ağaçların altlarına dökmüş.
ağaçlar çok güzel bak. Bunlar 10 yaşından daha büyük. Burada verim çok fazla. Çünkü sıradan.
Altlarında ne kadar kemre var ya.
Her ağaca 4 araba 5 araba kemre at.
Ne zaman attı bunları?
12. ayda.
Bu sene mi?
Evet.
Daha önce yoktu değil mi?
Efendim?
Daha önce yoktu.
Yok, her sene bir sene kemre atıyorum, bir sene kök gübresi atıyorum. Kemreyi her zaman bulamıyoruz. Atamıyoruz. Bulunuyor da tembellik yapıyoruz. Yoksa kemre kök gübresinden daha iyi. Baksana bunlar nasıl şahlanmış kemrenin altında.
Kemre bunları coşturacak be.
Yani arabayla buradan gidebilirsin arabanla. Burası yol. Böyle ota bakma. Ta yukarıdan arabanla da dibe kadar gidebilirsin.
Ha.
Senin arabanla. Taksiyle. Ha büyük araba buradan geçmez. Dalları kesmen lazım. Kaldırman lazım. Küçük araba taksiyle en üstten ta en dibine kadar gidebilirsin.
Böyle dönüyor yani.
Evet böyle iniyor. Oradan dönüyorsun. Buradan ta dibe kadar gidiyor.
Ha, geri gelmen lazım. Yukarı çıkmaz oradan değil mi?
Yok oradan çıkış yok.
Evet, yerimiz böyle kademe kademe yapılmış.
Yani her taraf
Böyle meyil olduğu için kademe kademe teraslama yapılmış.
teraslanmış.
Yürümesi böyle kolay oluyor yan yan.
Tel örgü her tarafta var yani. Daha bütün alan bahçenin her tarafında tel örgü var.
Tel örgü var yani bu sınırlarda.
Hayvan falan.
O dere, deminki dere. Burada bakın.
Harika ya. Dereye baksana su. Güzel akıyor.
Evet. Sınır telleri böyle görüldüğü gibi.
Yani buraya 10-15 tane kuzu alsan koysan kendi kendine hem otu temizler hem bahçeye bakar hem de semirirler yani. Hiç yapmana gerek yok.
Değil mi? Aynen.
Devamlı burada kalman lazım onun için. Buraya traktörü gelir buraya traktör. Traktörle sürüp buraya daha başka bir şey patates ekersin, ne bileyim fasulye ekersin.
Bu kısma.
Yani burada salçalık domates ekersin. Şuradan çıkacak domatesden en az 2-3 kilo salça yaparsın. Yani geçinmek çok kolay burada yaparsan.
Buranın otuna nasıl böyle ya? Otuna bak ne kadar ince, zarif bir şey.
Evet. Koyunlar daha buraya teşhis etmemişler. Bak burada benim başka planım daha var. Onu da göstereyim.
Ne planın var?
Yukarıdan çekeceğim. Ortasına burada elektrik üretmek için bir atılım yaptım. Sonrasında devam etmedim. Aslında bu bir türbün bu.
Ha?
Bu bir türbün, çalışmış bir türbün. Şuradan vereceğim suyla denedik, dönüyor bu. Çalıştırdık biz bunu da. Bunun biraz daha kasnağı büyütüp bu yakından buradan bir kayışla dinamoya bağlarsan bedava elektrik. Derenin suyundan 100 metre yukarıdan yani 60'lık bir hortuma bağlarsan 50'lik bir maç kanla diyeyim sana. Buna suyu versen çok güzel çalıştırır. Ve bundan çıkan elektrik burada sana 7/24 bedava elektrik. Dere suyundan. Çünkü suyu üstten alıp alttan bırakıyorsun ya, kimsenin suyunu da işgal etmiyorsun, almıyorsun yani.
Evet.
Buradan çıkan elektrikten yukarı çek, yani elektrik ne lazım burada da işte. Hani olmasa daha iyi bence.
Evet.
İsteyen için. Bunu yaptık, çalıştırdık biz. Sonrasında yapmadık, bıraktık. Sınırlar burası bak, bu tel hep devam ediyor.
Bu teller evet sınır.
Hiç bu sene tamir ettim de burada birkaç tane daha var.
Burası arkası da orman.
Evet, orman. Buraya hep ıhlamur karşılar. Bak görüyor musun ıhlamuru? Şu gördüğün ağaç bak.
Ihlamur ormanları. Ha.
İnce yaklaştır. O ıhlamur o karşıdaki.
Evet.
Işte yaprağı. O ıhlamur. Burası ıhlamur dolu.
O yönden güzel. Arı güzel olur.
Harika, ben arıcılık yapıyorum yukarıda. Arılarım da kovanlarım da var da bu sene yok. Ve ıhlamur balı. Daha yukarıda kestane var burada.
Evet.
Çiçek olarak yani bin bir çeşit var, görüyor musun çiçekleri?
Evet, evet.
Harika bir yer ama. Önce burada yaşamak kendilerine bir hatun bulsunlar. Öyle gelsinler.
Nasıl?
Önce burada yaşamak için kendilerine burayı seven bir hatun bulsunlar.
Evet, doğayı seven bir hatun.
Doğayı seven bir eş
Ya bazen de şimdi tamam, sen şimdi doğayı seviyorsun, hatun gelmiyor, vazgeçiyorsun.
olmaz abi.
Olmuyor. Yalnızlık olmuyor. Şimdi karı koca olacak, ikisi de doğayı sevecek.
Aynen.
Çoluk çocuk oldu mu sıkıntı. Çoluk çocuğa bağımlı olmayacaklar.
Büyümüş olacaklar, evlenmiş olacak.
Çocuklar evlenmiş büyümüş olacak. Yoksa olmuyor. Burada kalacak, uğraşacak. Ama mesela bazen kadın seviyor, adam gelmiyor.
O da var. O da var.
Bazen de adam seviyor, kadın gelmiyor, olmuyor.
Çoğunlukta. O dediğin çoğunlukta.
Evet, sen yani
Ben o ikincidenim.
sen yani seviyorsun, kadın sevmiyor. O yüzden sen yapamadın, kadın da bulamadın. <laughs>
Yani ben o ikincidenim. Yani burayı satmamın sebebi bundan.
O yüzden burayı satıyorsun. Evet, soruyorlar ya niye yeri satıyor? İşte yalnızlıktan, hatun da olmayınca burada
Abi de ameliyat oldum ben kasık fıtığından. O da zorluyor beni.
çok da yoramıyorsun kendini. Ama iyi bir karı koca olsa aynı kafa dengi. Ya karı kocalarda genelde kafa dengi olmuyor ki.
Bak bu ağacı kuruması.
Biri istiyor, biri istemiyor. Biri hep hayaller yarım kalıyor, değil mi?
Bu ağacın kuruması bakımsızlıktan. Yalnızlıktan, anladın mı? Benim gibi o da yalnız kalmış. Bakımsızlıktan kurumuş.
<laughs> Sen de şimdi yalnızlıktan kuruyacaksın mı? Kurumamak için.
Ben de böyle burada kalmaya devam edersem bunun gibi olacağım.
<laughs> Evet. Sen de benim gibi patates yani. <laughs> Patates patates.
Bak su da yukarıdan geliyor. Bu biraz sonra çıkarız kaynak yerine, havuza.
Evet.
Ta buradan aşağılara kadar suluyor. Su sorunumuz yok kesinlikle.
Yani sen hortumla suluyorsun.
Evet.
Yukarıdan suyu bağlamışsın bu hortuma.
Evet.
Hortumu gezdiriyor mu? Nasıl? Zor olmuyor?
Gezdiriyorum ağaçta. Birkaç yerde ek yerleri var. Ha, damlama da yapabilirsin. İstersen, ben seviyorum hortum sulamasını. Damlama yapmadım.
Evet. Tamam.
Damlama yaparsan aç bana yukarıdan.
Evet.
Yani açsın buraya, bir gün buraya aksın, bir gün yukarı aksın. Suyu varsa su yeterli.
Demin alttan geldik, dolandık. Şimdi üst kademeye çıktık. İkinci ve teraslama olduğu için ikinci kademeden yürüyoruz. Burada da ağaçlar var böyle sıra sıra. Böyle hani böyle direkt aşağı inmiyoruz. Kademe kademe dolaştığımız için yorucu olmuyor. Evet, o yönden teraslamanın güzelliği bu. Sen buraya koyunları sok.
Evet, erik toplayalım ya.
Şimdi şey yaptık. Yemek yedik.
Hadi gidelim.
Güzel oldu. Spor oluyor. Melemen yedik. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kesene bereket. Hazır. Onu da dememiştik. Demiş olduk. Bunu da çok yemeyelim.
Bir şey yapmaz, yiyebilirsin. Bana bir şey yapmıyor, bilmiyorum.
Doğal. Yemekten sonra. Evet, doğal eriğimiz bakın. Bol. Erik bol.
Şimdi çıkalım yukarı.
Erik toplayalım. Yukarıya sonra çekeriz. Erik toplayalım.
Evet, şimdi burada kurutmamız var. Bu kurutmanın hikayesini dinleyelim.
Evet, burada 4 katlı abi. 4, 8, 16 sele alıyor. Her sele 100 kilo alsa 1,5 ton. Cevizi rahat kurtarabilirsiniz.
Evet.
Bunun üstü brandası var. Cevizi döktüğümüz zamanlara koyduğumuz zaman brandayı da çekiyoruz. Gölgede kuruyor.
Evet.
Yani böyle bir yer. Her şey hazır.
Nasıl yaptın? Nasıl bunu doğal ağaçlarla, kendin ormandan kestiğin ağaçlarla yaptın?
Evet. Kendi <clears throat> tarlanın işte buradan ağaçlardan kestim.
Evet.
Biraz da yardım almış olabiliriz.
Evet. Ya beton mu döktün altlarına?
Evet, yerin 40 santim altına kazdık. Yağladım ağaçların altını. Toprak altta kalan kısımlarını çürümesin diye bir de beton döktüm.
Evet. 10 numara oldu, sağlam.
Sağlam yani.
Evet. <clears throat> Evet, güzel. Ceviz kurutma sistemi bu şekilde oluyor. Sınırlarımız burası.
Burası da otoban bir yol.
Burası da araba, traktör, her şey giriyor buradan. Gübrelemeleri yapıyor. Neyse. Evet.
Burada bir havuzumuz var. Şimdi ona bakacağız.
150 tonluk havuzumuz var. Şimdi ona bakacağız. Böyle buralar orman görüldüğü gibi. Güzel bir doğa içerisinde 9,5 dönüm tapulu yerimiz. Alt kısımlarını efendim?
9,5 kapılı ama 16 dönüme yakın yeri var.
Ha, 16 dönüm mesela bu alanlarda <clears throat> kullanılan alan, asıl yerimiz buradan başlıyor. Ama bu kullanım alanı 16 dönüm, 15-16 dönümlük yer. Evet. Güzel bir yer, güzel bir doğa.
Kaynağımız buradan.
<clears throat> Evet, kaynak var. <clears throat> Şimdi kaynağımıza gidiyoruz. Şurada ufak bir tek odalı bir ev var. Eski bir ev. Depo var yukarıda, hemen onun karşısında. Ve burada da kaynağımız burada.
Ben buraya 150 ton diyorum ama 150 tondan çok daha fazla.
<clears throat> Evet, güzel.
15'e 10 olsa 150 ton 1 metre karesine tartar. 1 metre küpü olur yani su. Burada 150 tondan fazla su var.
Suyu nasıl basıyorsun buradan?
Su kendi çekiyor hortumdan.
Çekiyor mu?
Kottan. Suyun bunun kotuna kadar suluyor.
Kot kurtarıyor.
Su seviyesi kotuna kadar suluyor. Oradan aşağısında, yukarısında, yukarıda bir havuz daha var. Ormandan başka gelen su var. Onu da oradan suluyoruz.
Ha.
Su sıkıntımız yok. Su bol.
Suyumuz bol. En önemlisi su zaten. <clears throat>
Su yol. Su sorun yok.
Evet, su ve yol sorunumuz yok. Yaz kış arabanızla geliyorsunuz.
Kesinlikle.
Efendim. Güzel bir doğa. Bakın. Kaç derinlik? 1 metre var mı?
O şey, bir ağaç var ya ortada. Demir.
Evet, evet.
O 1.70'te. 10, 20, 30'un çık. 1.40 su var şu anda. Ortalama su yani. O dip 2 metreye yakın en dip. Burası da 1.40, 1.50, 1.30 gibi. Ortalama 1.40. Onun hesabını yap.
Girdin mi iç içine?
Kışın hep boşaltıyorum bunu. Gözler açılsın diye kaynak ya.
Ha.
Kışın belki 7-8 sefer bunu komple boşaltmışımdır. Full boşalttım. Gözler açılsın. Kaynak havuz olduğu için.
Ha.
Boşaltmak lazım ara sıra.
Bunlar da Kanada kavağı işte. Şu küçükler de ben diktim yeni daha. Büyüyorlar. Abilerini yetecekler.
Vay.
Ya bu 40 kilit ya bak şifa kaynağı bunlar. Bahar'da satılan var ya.
Evet.
Parayı alamayacağın doğal ilaç kendi kendine yetişen 40 kilit.
40 kilit.
Yani birçok yerde
Bu fıtık falan
yani birçok hastalığa şifası var.
İbn Sina'nın formülü var. <clears throat> 40 kilit otunu kurutulmuş. Onu güzelce öğütüyorsun. Toz haline getirip balla karıştırıyorsun. Her gün yiyorsun bunu. Sabah aç karnına. Fıtığınız varsa içten tedavi ediyor. Tabi düzenli yemek lazım. Bunu 2 ay 3 ay geçene kadar yemek lazım.
Yoğurt otu var. O da boğazdaki nodüllere çok faydalı. Yoğurt otu.
Yoğurt otu.
Bak. Allah'ın kendi kendine görüyor musun? Yoğurt otu diye satılıyor bu.
Ne oluyor? Yoğurda mı katıyoruz bunu?
Bu kurutulup işte çayı içiliyor.
Ha.
Yoğurda katılıyor. Boğaza nodüllerde çok şifa oldu. Zaten yoğurt otu diye yazılsa internette çıkıyor.
Evet.
Bu kızılcık. Sağdaki.
Kızılcıklar oldu mu? Bak oluyor yeşil yeşil. Seneleri doldu mu?
Bunlar keklilik, bunun kokusu doyamazsın var ya.
Gönderdiğin mektuplar.
Koklar mısın şunları?
Sonra neydi? Gönderdiğim yüzükler parmağına oldu mu?
Bak elektrik burada.
Mendilin eline, mendil verdiğim eline, kara kına yollamış yar benim ellerime.
İstersen alabilirsin. Yol burası. Otoban gibi.
Otoban gibi yolumuz var. Bakın burada orman, elektrik direği burada var. Yerimiz burası. Araba geldi. Bakın arabaları koyduk buraya. Evet, orman yerimiz. Aşağılara indik demin. Çektik oraları ve Türk bayrağımız burada. Yolumuz burada ileride. Böyle bu yol böyle devam ediyor ve depomuz burada.
Bak.
<clears throat>
Bu da ormandan gelen su. Buraya ikini istiyorsun bak.
Ormandan gelen su bu ayrı. Bu depoya dolan su ayrı. Nereden geliyor? Ormandan mı?
Bu 1 kilometre yukarıdan dağdan geliyor.
Doluyor buraya.
Arkadaşlar beraber ortak kullanıyoruz bunu. Bu 20 ton zaten. Bir günde 20 saate doluyor bundan. Bu 20 ton 40 ağaç sular. Her ağaca 500 litre versin. Burada zaten 40-50 ağacımız var. Bir defa 4 sefere suluyoruz.
Evet. Evet, giriş kapımız. Etrafı zaten tellerle çevrili. Buraya bir sebze bahçe yapmış.
Komple full.
Efendim burada meyve ağaçlarımız var. Küçük evimiz, tek odalı yerimiz orası.
Şato beyefendi, şato.
Şato.
Evet.
Şato diyor. Evet, güzel bir şato. Buraya ne ekiyorsun? Boş mu?
Buraya işte ya işte diyorum ya işte anlattım size aşağıdan.
Hatun olmayınca burası boş kalıyor.
<laughs> Aynen Hasan Babacığım hoş geldin.
Peki hatun ırgat mı kardeşim?
Ya kesinlikle.
Hatun hatun deyip duruyorsun ya.
Biz hatun elimizde tutuyoruz da işte ne bileyim böyle hani şey istemediler böyle ıssız dediler kimse yok dediler. Ne yapacağız biz orada dediler.
Evet. Evet. Hatunlar ıssız diye korkuyorlar mı?
Gelmiyorlar. Ya korkmaktan ziyade bir yerle bir konuşacak bir şey olmuyor. Dedikodu yapacak ortam olmadığından galiba gelmiyorlar.
<laughs> Evet, hatunlar gelmeyince burayı boş kalıyor.
Yani şurayı sevecek bir hatun ben buldum.
Evet, burayı ekecek bir hatun.
Hayır ben ekeceğim.
<laughs> Sen ekeceksin.
O sadece bakacak.
Ha, sana bakacak.
Toplayıp salata yapacak, yemek yapacak.
Yeter ki varlığı olsun onun, değil mi? Nefes alsın.
Aynen.
<laughs> Evet, bakın burayı da karık Böyle yapmış.
Hani diyor ya neyleyim sarayı neyleyim köşkü içinde salınan.
Neyleyim, neyleyim içinde bir hatun yoksa, değil mi?
Bak güllere bak. Hediye ne güzel.
Ne olacak bu halimiz? Patates mi?
Bak burada öyle bir
Bak ne güzel güllerimiz var. Hatunlar gülleri sever.
Bak burada güzel bir yerimiz var.
<laughs> Evet.
Biraz karışık ama bak her tarafı su.
Tabii. Suyumuz var, lavabomuz var.
Sıkıntımız yok.
Ne güzel.
Biraz karışık var.
Ne güzel bak.
Şurada bir kocaman yerimiz. Bunu düzeltebiliriz, yapabiliriz, geliştirebiliriz.
Yani bakın geliştirebiliriz. Güzel şeyler vaat ediyor bu adam. Buraları güzelleştiririz. Ben burada kalmıyorum diyor. Bekar odası gibi. Ama bir neyse.
Evet, burası açık mutfak aynı zamanda. Depo işte böyle karman çorman bir yerler yani.
Evet, balkonun burada ıvır zıvır şeylerimiz var. Kıvır zıvırlarımız var.
Karışıklık var işte.
Evet, karışık karman çorman. Burada güzel oturup çay içeriz.
Hah, hayat burada.
Baş başa burada yemek yeriz. Az önce menemen yedik. Burada böyle <clears throat> sen pişir ben yiyeyim. Yok ben aşçıyım diyorsun.
Ya ben çok şey yaparım.
Yeter ki o gelsin ben ona yaparım her şeyi diyorsun.
Aynen yaparız.
Benim elimden her şey geliyor diyorsun.
Çayımız da hazır.
Çayımız da hazır. Az önce menemeni yedik. Mis gibi bunun burası da bu da erik ağacının altında. Evet ben gidiyorum kardeşim. Yeter bu kadar.
Çaya bak çaya.
Yeter. Bu kadar sürçülisan ettiysek affola diyoruz dostlar.
Bak patates.
Evet.
Çay da bitmiş. Ama yeter.
Çay da bitmiş.
Sabahtan içiyoruz abi.
Evet. Masamızda tam Karademlik.
Karademlik.
Evet. Herkesi bekliyoruz. YouTube Şaban Kaya kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Bizleri takip edin. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyoruz.
Evet, burada çeşmemiz. Suyumuz akıyor abi.
Evet, burada da çeşmemiz var. Akıyor. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. <laughs>